Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery çekiyoruz. Hadi bakalım başlayalım. İnsanları bekleyelim, izleyelim hatta. Bu yeni unicorn tanıdığım birisi değil. Bu da Eden U U gibi bir şey. O iyi oynadı bu kız. Hani, hani şey diyebiliyorum. Sevilen diyebiliyorum böyle karakterler. Ay sevilmeyen, sevilmeyen karakterler çok sevilmiyor böyle karakterler. Bu koala arkadaşlar. Bu Sturuf. Ne diyor? Arkadaşlar şu an ondan şey istemeye çalışıyorum. Tabanca. Please, please me. Please me. Lütfen bana de. Arkadan ses gelebilir, özür. Kız bize yüzümüze bakmadı. Ne diyor? Sunucu grup durumu güncelleme gelmiş. Arkadan ses geliyor. Şerif, çok mutluyum. Arkadaşlar ben şeriflikte iyi değilim bu ara ya. Mutluyum dedim ama olduğuma mı sevindim? Çünkü ben onda hiç iyi değilim. Ayrıca katilde de iyi değilim ben. Arkadaşlar burası tam benlik. Bırakın burayı bana. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kamera e, uğraşılır. Hemen birisini öldürdüğünü görünce iki dakikada ben öldürürüm onu. Hadi bakalım. Hadi bakalım başlayalım. İnsanları gözetliyorum çünkü. Evet arkadaşlar şimdi. Yes yes yes. Şimdi ne yapacağız? Lan? Böyle bir yer var mıydı? Ben burayı hiç bilmiyordum ama. Burası neresi be? Neyse. Yukarıya çıkacağım. Yukarıdaki olaylar olabilir çünkü. Ben lazım olabilirim. Bak şundan birazcık etkilendim. Silahımı göstereyim anlasın. Üst üste katil olmamıştır değil mi? Daha demin de bu katil olmuştu da. Ay. Ya abi süre de bitecek. Hiç kimse öldürmüyor ki. Katil kimse.
Şu an galiba tek parasız olan kişiler bir şu, şu, şu erkek ile benim. Şu erkek ile benim. Neyse arkadaşlar, ileride Robux almayı düşünüyorum. Başka hesap almıştım yine ya. <laughs> Ne yapayım ama o, pa o paralı hesaplı paralı hesabı alayım ben de dedim. Paralı, paralı hesap paralı olsun dedim. Yapayım. Arkadan ses gelebilir. Yine söylüyorum, çok üzgünüm. Aa kim? Bak. Anam ne oldu? İzleyelim. Lan ben bunu nasıl izleyebilirim? Koala. Ölümün yanından geçen var mı ona bakacağım. Katil bu. Kuba. Kuba. Girdi. Ölümün üstünden geçti. Ne oldu lan demin? Neyse arkadaşlar bir harita seçimi yerine gidelim. Onlar turu bitirsinler. Evet, Şerif bendim. Katil kazandı. Yenilginlik. Yapıyoruz. Burada dans ediyoruz da bu bana hoşlandım ben böyle. Ne hoşlansın be? Ben daha yedi yaşındaki çocukum. Anam ne oldu daha demin? Şöyle giderken bakın bakın şöyle. Ba aa. İki kere üst üste oldu. Neyse. Ya. Şimdi şuraya saklanmak istiyorum ben. Aa çok güzel saklanma. Ee, beni burada hayatın sonuna kadar bulamaz. Ee. Kel saçımın içinde bir saç. Arkadaşlar ilk ölen ben olmuşum. Katil olan şu an bu arkadaşlar. Arkadaşlar videolarım izlenmiyor. Yakın zamanda hesabı kapatmaya düşünüyorum. Çünkü videolarım hiç izlenmiyor. Abone sayısı da ilerlemiyor ama ben sizin sadece mutlu olmanızı istiyorum. O yüzden de video çekmemeye başlayacağım artık. Yani öyle. Hiç video, sadece beğenen oyun bir oyun oldu ama hatırlamıyorum.
Hiç böyle bana bakmıyorsunuz. Neden bilmiyorum ama ben sizin sadece eğlenmenizi istiyorum. Bunu unutmayın ama çekmeye devam edeceğim. Az bir şey çekeceğim, az bir şey çekmeyeceğim. Çünkü artık hiçbir videom izlenmiyor. Yeter artık ya. Çünkü boşuna boşuna yoruluyorum ben bu videoları çekmeye. O çektiğim videolar galiba boşa yoruluyormuşum ben bundan sonra yani onu anladım. Lütfen, lütfen. Lütfen izleyin ve like atın. Bak abone bile istemiyorum. Like istiyorum. Sadece ön sıralarda bulunsun istiyorum. Bana lütfen bunu yapmayın. Lütfen. Kendim adı. Ne? Şerif mi? Arkadaşlar özür dilerim. Şarjım bitebilir. Birazdan videoyu birazdan kapatacağım. Evet, bitebilir şarjım birazdan. Bu arada galiba akşam çekiyorum bu videoyu. Saat kaç bilmiyorum. Ben saat hesaplamayı bilmem. Bak. Korunmak için geldi galiba. Birisini vuracaktım ya bir yanımdaki. Neyse arkadaşlar burada videomun bitsin yoksa şarjım bitecek benim. Şarj takıp bir tane daha video çek ay, çekmeyi düşünüyorum. Hadi hoşçakalın, bay bay. Sizi çok seviyorum. Kalbimle gurur duyuyorum sizinle. Henüz aile değiliz ama yakın zamanda olacağımızı düşünüyorum. Çünkü büyüdüğümde bile YouTube'u bırakmayacağım. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.